Vallahi ben bunu ya bugün zaten çarşambaya döndü.
Evet.
Ben ben hafta sonunu bulacak gibi geliyor sana.
Aa, ben de öyle düşünüyorum çünkü hiç aşağıda değil. Bak burası
Durdukça yukarıya
Ama
dolu, evet.
çıkıyor.
bugün herkes aşağıda demiş.
Yo. Mümkün değil.
Hayır.
Ya yukarıda mı diyorsunuz?
Çocuk yukarıda, burada baksana.
Haftaya bulur mu? Bakayım.
Aha.
Cumartesi.
Yok.
Zaten bugün çarşambaya girdik.
Şurası.
Evet. Ya perşembe gitmezsin ama doktorum ilaç yapacak, şey yapacak, turşu yapacak, bir şey yapacak, hızlandıracağım dedi.
Ha.
Ha.
Bilmiyorum. Bir perşembeye bekleyelim o zaman.
Hadi bakalım.
Bugün zaten gelmez. Bugün benden medet ummayın.
Hayırlısı olsun.
Bu uyuyor çünkü.
Hayırlısı olsun. Vardır bir zamanı illaki.
Tabii canım orası öyle de insan da merak ediyor yenge artık.
Yani. He, merak ediyor işte.
<laughs>
Neyi bekliyor içeride bilmiyoruz.
Ben ka- kadayıf kadayıf dolmasını bekliyor yenge.
İnşallah perşembeyi yapalım da dur.
Söz mü?
Tamam.
Perşembe dolmazsa söz bak.
Ama sen ne dedin?
Tamam.
Ha.
Ela'da kadayıf dolması yedim o gün doğmuyor ha.
Gittim. Ama bak nasıl hareketli. Bak şimdi koy elini.
Bak kadayıf dolmasını duyunca.
Duyunca bile hareketleniyor.
Yani Hira tatlısı kesmedi.
<laughs> Kesmedi. O kadayıf dolması istiyor.